Merhabalar sevgili Akrep Burcu arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım herkesin sağlığı, keyfi, huzuru yerindedir. Temmuz ayı falımızla beraberiz. Neyse haliniz çıksın falınız diyorum. Fincanımıza geçiyorum arkadaşlar. Çok istediğiniz bir şey var. Ee, bakın fincan açılmıyor. Şöyle göstereceğim size, dikkatle bakın. Görüyor musunuz? Ne dilek tuttuysanız arkadaşlar bu dileğiniz olacak. Ee, normalde bu tip fincanlara bakılmaz. Ee, ne yapayım, bakayım mı? <laughs> Bilemedim. <laughs> E, dileğiniz kabul oluyor arkadaşlar. Ben e, fincanı bu şekilde bırakıyorum. Yeni bir e, kahve yapacağım. Yeni bir fincan alacağım. E, ve sizlerin falına yeni bir fincanla bakacağım. E, videoyu bölüyorum, birleştireceğim. Görüşürüz diyorum. Evet, yeniden merhaba sevgili akrepler. Nasılsınız arkadaşlar? Ee, ne dilediniz, ne istiyorsunuz bu kadar çok bilemiyorum yani, ben de şaşırdım. İlk defa e, bu kadar böylesine kuvvetli, e, siz de gördünüz, benimle beraber yaşadık zaten bunu. Bu kadar kuvvetli bir e, şeye tanık oldum. Fincan adeta açılmak istemedi. Ne dilediyseniz, gönlünüzden ne geçiyorsa, neyi bu kadar çok arzuluyorsanız arkadaşlar, e, emin olun o konuyla ilgili bir gelişme kapınızda. Ben e, yeni bir fincan, yeni bir kahve içtim sayenizde. E, şimdi sizin niyetinize bakalım neler göreceğiz Temmuz ayı içerisinde. Bakın hemen tertemiz bir gözyaşınız var. Burada çok hızlı bir şekilde güzel bir ay mı geliyor sizler için? Öyle hissediyorum arkadaşlar. Kendini bu şekilde gösteriyor. Evet, bakın hemen bekar arkadaşlarım bir ilanı aşk var burada. Görüyor musunuz? Kalbi bir insanın tepesinde duruyor. Size açılacak. Yani e, bu insan e, isminde de E harfi var. Hatta bir A harfi de var. Size e, çok yakın bir zamanda açılmayı planlıyor ve açılacak. Kısmetiniz bol olsun diyorum. Evet. Bir konuda e, bir şeye şaşıracaksınız arkadaşlar. Bir insanla ilgili bir konuda bir şaşkınlık yaşıyorsunuz. Bu insan böyle sizden e, bir şey gizliyor arkasında ama fark ediyorsunuz ve e, bunu ortaya çıkartacaksınız. Hem de böyle e, karşınızdaki insanı silkeleyerek, yani e, uğraşarak, böyle e, sanki ser verir sır vermez bir insan var karşınızda ama siz e, bunun hakkından bir şekilde gel, gelip e, şüphelerinizde haklı olduğunuzu anlayarak e, bu insana o gereken itirafı e, yaptıracaksınız. Neyi gizliyorsa onu size açıklamak zorunda kalacak.
Bir yola gidiyorsunuz ve e, arkanızda e, iki kişiyi bırakarak bir yola gideceksiniz. Bu e, sizin için hayırlı bir yol olarak görünüyor. Etrafı temiz bir yol olarak görünüyor. Bekleyen iki kişi de sizin iyiliğinizi isteyen, e, sizin bu yola çıkmanızı destekleyen iki kişi olarak çıkmış arkadaşlar. Belki bir iş için bir yere gideceksiniz. Bu daha çok öyle bir şey gibi geldi bana. Bu Temmuz ayı içinde ama çok uzak bir mesafe gibi düşünmeyin. Yakın bir mesafe olarak bir yola çıkıyorsunuz arkadaşlar. Biraz e, sezgilerinize güvenmeniz gereken bazı şeyler yaşayabilirsiniz önümüzdeki ay içinde. Ve e, sanki böyle kendi fikrini söyleyen insanlar var size bu e, düşüncelerinizle ilgili. Ve e, bu insanları da dinlemeniz gerekiyor bir taraftan ama sizin e, iç sesiniz onlardan çok daha güçlü. Yani böyle e, adeta şey gibi, e, siz böyle bir sürü şey var ve e, bir hareketinizle bütün hepsini dağıtıp kendi fikrinize, kendi inandığınız yolda gidip e, ne hissediyorsanız, yani sezgileriniz çok kuvvetli olacak, yapacağınız, atacağınız adımlarda kendi iç sesinizi dinlemeyi tercih edeceksiniz ve bu da zaten sizin yapacağınız en doğru hareket olarak görünüyor. Önümüzdeki ay içinde siz biraz insanların sizin kafanızı karıştırmasına müsaade etmeyeceksiniz. Ama dediğim gibi yani onları da dinlemekte, farklı fikirler almakta da fayda var. Ama sizin sezgileriniz çok daha kuvvetli, duyduğunuz şeylerin yanında kendi sezgilerinizi izlemeniz gerekiyor. S ve A harfleri çıkmış arkadaşlar. Hatta böyle A ve S olarak çıkmış. Bu sizin e, tanıdığınız ama e, çok fazla görüşmediğiniz bir insan. Bununla bir karşılaşmanız var. Ve hani e, öyle bir yerde karşınıza çıkıyor ki dünya küçük dedirtecek size. Yani e, gerçekten o anda, e, o ortamda o insanın olması imkansız gibi bir şey. Böyle hmm, Siz de şaşıracaksınız. Yani nereden çıktın sen? Hani bazen böyle karşılaşırız ya insanlarla. Hakikaten hiç beklemeyiz. Öyle bir karşılaşmanız var. Bir görüşmeniz var bu kişiyle ve e, aslında <coughs> çok pardon, belki de e, karşılıklı olarak birbirinizi ihmal etmiş olsanız bile e, bu kişinin size bir konuyla ilgili bir faydası dokunacak. Bu arada çok güzel temiz kapılarınız var. Bakın peş peşe görüyor musunuz? Bunlardan bir tanesinin içinde e, yine ani bir gelişme var. Bir insan böyle şey gibi paraşütle iniyor bu insan. Bakın üstünde bir paraşüt var. Böyle hızlı bir şekilde, e, beklenmedik bir şekilde güzel bir kısmet yakalayacaksınız. Birisi aracı olacak bu konuda size. Sıkıntılı bir kadın var. Açık tenli ve e, saçları da açık renkli. Bu sıkıntısıyla ilgili bir, e, bir gündemi var. Bu kişi sizin e, yakın çevrenizden, ailenizden e, bir akrabalık bağı olan bir insan gibi geldi bana. Ve bu bir ferahlama yaşayacak arkadaşlar ama sıkıntısı çok büyükmüş. Gerçekten çok büyük bir sıkıntısı varmış ama e, rahatlıyor ve e, bu insan yeniden e, gülmeye başlayacak. Yeniden bir e, yüzüne tebessüm gelecek olarak çıkmış. Kendinizi bir e, dedikodunun ortasında bulabilirsiniz. Ama bu öyle bir şey ki yani böyle e, çok uçları olan, çok çok yere dokunan bir konu gibi görünüyor. Hani böyle e, şimdi dedikodu deyince bir, iki, üç kaç kişi gelir aklınıza? Yani birkaç kişi gelir. Bu öyle bir şey değil arkadaşlar. Bu böyle bayağı büyük, e, bayağı bir sürü insanın konuşacağı, üzerine yorumlar yapacağı ve oradan oraya laf taşınacak böyle e, bol entrikalı bir e, mevzu dönecek etrafınızda. Ben bilemiyorum, iş yeri mi, arkadaş çevresi mi, yani e, bayağı kalabalık bir ortamda ve e, bayağı insanın e, dahil olacağı bir m, dedikodunun ortasında buluyorsunuz kendinizi.
Ve çekimser yaklaşmanız gerekiyor bu konuyla ilgili. Aslında bu iki kişiyle alakalı bir şey ve e, hani böyle birilerinin tarafını tutmanız istenebilir. E, çekimser yaklaşmanızda fayda var arkadaşlar. Çünkü her şey size anlattığı, anlatıldığı gibi, göründüğü gibi olmayabilir bu konuyla ilgili olarak. Çok enteresan çıkmış. Bayağı bir insan dahil oluyor çünkü. Mevki sahibi bir insanla bir görüşmeniz var. Ve e, siz e, onun karşısına böyle e, bayağı bir, bir hazırlanarak gidiyorsunuz. Belki bir iş görüşmesi olabilir. Yeni bir iş için birileriyle görüşecek olabilirsiniz ama boş gitmiyorsunuz. E, çok dolu bir şekilde karşı tarafın e, asla reddedemeyeceği bir şekilde böyle bir sürü şeyin üstüne çıkıp kendinizi e, o karşınızdaki kişinin e, seviyesine getirmişsiniz. Yani çok uğraşmışsınız bu görüşme için. E, ama dediğim gibi e, güzel, olumlu bir görüşme olarak çıkmış ve bu bir e, işle alakalı bir şey arkadaşlar. Bir kişiyle bir sınırlarınızı çizeceksiniz. Bu insan sizi bir hayal kırıklığına uğratmış. Bu ara e, böyle belki biraz daha insanlara verici yaklaştığınız için, kendiniz gibi olduklarını düşündüğünüz için böyle biraz fazla e, iyi niyetle, güzellikle yaklaştığınız için herkes bunun kıymetini e, bilmiyor gibi geldi bana. Bir hayal kırıklığınız var ve e, bu insanla sınırlarınızı çizip belirleyeceksiniz. E, artık herkes kendi yerini, kendi rotasını bilir hale gelecek. Evet, tabağımıza da bakalım. Kısmetleriniz sıçrıyor arkadaşlar tabaktan. Evet.
Biraz kafanız mı karışık? Böyle, e, inandığınız bir şeyler var ve uğruna savaş verdiğiniz bir şeyler var. Bu, e, fincanınızda da vardı, böyle bir kule yapmışsınız. Ama kafanız da biraz karışmış. Yani, e, hep böyle sanki, e, şimdi bu, e, bütününde zaten baktığımda sizin, e, bazı konularda, e, bir takım kararlar almanız, bir şeyler yapmanız gerekiyor kendinizle ilgili ve aslında da bu bir süredir uğraştığınız bir şey. Ama kafanız karışmış ve bu kafa karışıklığı hani, e, karşımızdaki insanlar böyle ne zaman biraz böyle bir boşlukta olduğumuzu görse hemen onların fikirleri, onların, e, düşünceleri, talepleri böyle devreye girer ya. Böyle bir şeyin içine girmişsiniz ve, e, burada yapmanız gereken şey kendi öz sezilerinizi dinlemek. Yani öyle bir şey ki, e, zaten bir şeyi çok arzuluyorsunuz ve bu da olacak arkadaşlar ama biraz, e, daha böyle kendi içinizdeki o, e, ön sezilerinizi daha da böyle baskın bir hale getirip doğrusunu ben bilirim, evet doğrusu bu şeklinde hareket etmeniz lazım. Öyle bir şeyiniz var, paylaşılamayan bir, e, mülk görüyorum. Üç taraftan çekiştiriliyor. Böyle, e, üç kişi tarafından adeta biri bir tarafa çekiyor, biri bir tarafa, biri bir tarafa, yani ellerinde kalacak neredeyse böyle bir şey var. E, bu bir gündeminizde olabilir. Bir ortaklıkla alakalı, bir, e, miras durumuyla alakalı bir, e, yani üç kişinin, üç tarafın, üç taraf diyeyim daha doğrusu, dahil olduğu, e, bir olay var arkadaşlar. E, çok, e, bununla ilgili, e, ani bir, e, durumla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bir konuda bir talihiniz dönecek ama sizin umutsuz olduğunuz bir konuda. Böyle artık, e, bırakmışsınız yani. Diyorsunuz ki evet ben elimden geleni yaptım, olmayacak dediğiniz noktada, e, bir değişiklik olacak arkadaşlar. Böyle rüzgar sizin istediğiniz taraftan esmeye başlayacak.
üç ve altı sayıları görüyorum. Bunlara dikkat edin. Üçüncü hafta olabilir, üçü olabilir, altısı olabilir. Ee, böyle bir şey çıkmış ve e, güzel temiz bir şey var. Bu tarihlerde e, dediğim gibi dikkat edin, bu tarihlere temiz bir gelişme olacak. Evet. İki kişinin arasında üçüncü bir insan. Ee, pek hoşlanmıyorum böyle şeyleri anlatmaktan ama e, böyle sanki e, sizin aileniz, yani söyleyeyim gitsin. E, karı koca arasında bir üçüncü kişi var. E, bu e, üçüncü kişi araya fitne sokmaya çalışıyor. E, ve daha çok e, bir tarafın kulağına fısıldıyor böyle bir şeyleri. Sürekli bir tarafın kulağına bir şeyler fısıldıyor. Bir dikkat edin arkadaşlar. Bir, e, böyle bir insan var, hafif kilolu, kısa boylu. E, tam böyle oradan oraya laf taşıyan bir hali var ama e, dediğim gibi karşı tarafa epey bir e, bir şeyleri kafasına sokup e, fitne yapmaya çalışıyor. Bu insan konusunda biraz e, ayık olmanızı diliyorum. Evet, söyleyeceklerim bu kadar sevgili akrepler. Başka bir ayda, başka bir falda daha görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.